Yaşadığımız büyük deprem felaketinin ardından deprem bölgesindeki yaraları sarmak için pek çok sivil toplum kuruluşu ilk günden bu yana seferber olmuş durumda elhamdülillah. Tesettür Seferberliği ve Erdemli Kadınlar Derneği olarak bizler de imkanlarımız ölçüsünde ilk günden bu yana bu bağlamda katkı sağlamaya gayret ettik. Şimdi de bölgede oluşan ve özellikle bize ulaşıp bizzat bu konuda isteklerini dile getiren hanım kardeşlerimizin ihtiyaçlarına yönelik bir tesettür seti desteğimiz olacak. Bu setimiz ihtiyaç duyan kardeşlerimizin tercihine göre seçebilecekleri ferace, başörtüsü ve çarşaftan oluşuyor. Umut Kervanı İnsani Yardım Vakfı işbirliği ile ilk etapta Malatya, Kahramanmaraş, Adıyaman ve Hatay illerimize ilk kargolarımızı gönderdik. Bizler hayırseverlerin katkılarıyla bu hayırda köprü olmaya ve projemizi sürdürmeye devam edeceğiz biiznillah. Bu sebeple hayırseverlerimizin katkılarını bekliyoruz. İhtiyaç duyan kardeşlerimiz Umut Kervanı İnsani Yardım Vakfı'nın koordinasyon merkezlerinden ücretsiz bir şekilde ihtiyaçlarını temin edebilirler.